Kardeşim şunun biraz sesini kıs ya. Oruçlu oruçlu bize İngilizce şarkı açma.
Neden ya?
Kardeşim anlamıyoruz. Orada bir anana saplayayım dese, efendime söyleyeyim, yani arvadına yoğurt çalayım dese nereden bileceğiz?
Abi sanki gerçek olacak ya.
Ağay tamam gerçek olmayacak da iyi bir şey değil yani ha. Ben kendi kendime yediremiyorum şahsen. Lan şu içine koyduğu ete bak. Sen hiç yokluk görmedin mi? Allahsız karı.
Neyi var ya?
Biz seninle evlenmeye kalksak var ya, kasap götümüzdeki boklu dona kadar sıyırır götürür Allah'ıma.
Çok konuşma be, al şunu kır hadi al.
Oğlum altı zaten olimpiyat meşalesi gibi yanıyor. Ne koyacaksın? <coughs>
Evet hayatım, yemeğimiz beş dakikaya hazır. Al bakalım hadi ye.
Şaziye sanki bu biraz yanmış mı?
Ne yanması be?
Küzürük gibi etmişsin. Dırnağına sıçtım. Bak yanında arkadaşım var, bir şey demiyorum. Senin bir tarafına sıçarım şimdi ha.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Ver şu ekmeği ver de yek, ver ver ver. Arvadımız var diye seviniyoruz daha bir de. Adı piknik yapmaya geldik, hele şu hala bak. Ekmek arası bok yiyoruz. Tüh, ya sabır yallah. E, günah sokacak bu arvat beni ya.
Hayatım arkadaşım güzel olmuş mu diyor.
On numara olmuş, on numara. Elinize kolunuza sağlık ağabey. Hele şu suyu ver de ateşi söndürek.
Hayatım bugün arkadaşım bizde kalabilir mi?
He bir tane denyo yetmiyordu, iki tane oldular işte. Yok hayatım, bugün senin bir kafanı ben vitrine sokayım çıkarayım, onu yarın gelsin o. Oğlum bu ne ya? Çeşit çeşit malzeme getiriyorsunuz evin içine, hele bak. La bu ni- niye kapamadı? Oğlum, oğlum bu ne la böyle? Oğlum kapatın lan şunu. Mehmet buraya gel. Bunu sen mi getirdin lan?
Ben getirdim abi.
Dırnağına sıçtım. Eve iyi bir bok getirme.